Tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de bir koronavirüs vakası var. Bir pandemi yaşıyoruz. Bununla ilgili bulunduğunuz ilçede herhangi bir vaka var mıdır?
Çok şükür şu ana kadar bir vakaya rastlanmadı. Biz gerekli önlemleri kaymakamlığımız, bizim birlik, Köyler Hizmet Götürme Birliği olarak gerekli önlemleri belediye başkanımız olsun, gerekli önlemleri alıyoruz. Şükür Allah'a şu ana kadar hiçbir vakaya rastlanmadı. İnşallah bundan sonra da rastlanmaz. Rabbim bu koronavirüs belasını ülkemizden bir an önce def eder. Dualarımız o yönde.
Sizlere saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyorum.
Perşembe günü kaymakamlıkta bir köy desteği ilgili programımız var, toplantımız vardı. Orada gündeme geldi virüsle ilgili konuşmalarda. İlçemizde koronavirüs vakalı kimse yok. Daha ilçemize böyle bir şey ulaşmadı. İnşallah uğramaz da. Gerekli önlemler alınıyor. Ama gelmeyecek diye de bir şey yok. Dışarıdan gelen cenazelerimize katılım oluyor. Bunlarla gelirse ilçemize gelir diye düşünüyorum. Onun için de gerekli önlemler alınıyor kaymakamlık tarafından. Ben bir an önce ülkemizi inşallah terk edip gider. Bu virüsten herkes kurtulur beladan diyorum.
Vaka var mıdır, ölü var mıdır? Akabinde ne gibi çalışmalar yapılıyor? Bununla ilgili bilgi verir misiniz?
Şu ana kadar Gölpazarı'nda koronavirüs tespit edilmedi. Kaymakamlığımız, belediyemiz ortaklaşa güzel bir çalışma takip içerisinde biz de destek veriyoruz. İnşallah bundan sonra da Gölpazarı'na koronavirüs tehlikesiyle karşılaşmayız. İnşallah.
Evet, öncelikle bu hastalıktan dolayı bu hastalığa yakalananlara acil şifalar diliyoruz. Rahmetli olanların ailelerine başsağlığı diliyoruz. Evet, Gölpazarı'nda bir vakamız şu anda bulunmadı, rastlanmadı. Dün itibariyle bir vatandaşımız da şüpheli olarak götürüldü ama testleri negatif çıktı. Bundan da mutlu olduk. Şu ana kadar ilçemize rastlanmış bir koronavirüs vakası bulunmamakta. İnşallah bu şekilde atlatacağız. Bulaşmaması dileğiyle tekrardan bu hastalığa yakalanan bütün hemşerilerimize acil şifalar diliyoruz.